Merhaba arkadaşlar, bugün size birlikte bakın nasıl vinç yapımını göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak obsidyen ve demir bloğu ve sarı beton gerekiyor arkadaşlar. Bir koyun. Evet arkadaşlar, vincimiz hazır. Camları da yapıyoruz arkadaşlar. Cam levha. Kapıları da yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya demir çubuklar gerekecek. Şimdi sandık. Evet arkadaşlar, vincimizi yaptık. Şimdi abone olun, bildirim açın, like atın, bay bay.